Merhabalar kıymetli izleyenler. Bugün Samsun Lovelet AVM Havaness Mobilya'dayız. Yanımızda mağaza müdürü Alper Yavuz Beyefendi var. Öncelikle şunu sormak istiyorum efendim. Havaness Mobilya'da insanlar neler bulabilir?
Havaness Mobilya'da tüm müşterilerimiz balkon ve bahçe ağırlıkta olmak üzere rattan, ahşap ve metal gruplarından bütün ürünlerden, bütün çeşitlerden bulabilirler. Bu yıl ahşap modellerde özellikle ceviz renklerimiz, ceviz tonlarında böyle eskitme, eskiden kullandığımız, hatta gösterebilirim burada beraber inceleyebiliriz modellerimizi.
Tabii birlikte oraya da modellerimize de bakalım.
Özellikle ahşap modellerimizde ceviz rengi olup iç döşemesinde de krem tonlarında müşterilerimizin en çok tercih ettiği renk uyumudur aslında. İkinci şey olarak metal gruplarında X-Line modelimiz mevcut. X-Line modelimizde Lovelet AVM'nin açılışına özel, yani Havaness Mobilya Şubesi'nin Lovelet Şubesi'nde bir adet üçlü, iki adet tekli masası, iki tane pufu içerisinde hediye, iki tane kırlent ve runner'ı hediye olmak üzere kampanyada olup Samsun için nakliye, kurulum, montaj tamamen Havaness Mobilya bünyesindeki ekip arkadaşlarımız tarafından yapılmakta. Bu da fiyat performans olarak bakıldığı zaman ürünümüzü yine gösterebilirim sizlere. Burada metal olup ahşap tarafları gürgen ağacından kullanmaktayız. Birçok renk seçeneklerimiz mevcut. Gri, antrasit, cappuccino, kırmızı, yeşil tonlarında da müşterilerimizin tercihine göre sipariş oluşturabiliyoruz.
Ürünün kaliteli olduğunu nasıl anlarız?
Yani her şeyden önce ürüne dokunduğunuzda ürünün tok olması lazım. Ürünün bir ağırlığı olması gerekiyor. Aynı zamanda döşemesine baktığınız zaman süngerlerinde 28 ila 32 danse arasında sünger kullanılması. Keten kumaşlar ya da işte beyfez kumaşlar, bunların sık dokuma olması biraz daha önemli. Bazı kumaşlar vardır biraz daha böyle gevşek oluyor. Daha böyle salaş oluyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Bizim tercih ettiğimiz kumaşlar böyle takıldığında atmayacak şekilde daha böyle sık dokuma kumaşlardır. Bunlara da burada dikkat etmek gerekiyor. Rattan gruplarımızdan önce bahsedeyim. Rattan gruplarımız bir adet üçlü, iki adet tekli masası 80'e 140 ölçüsündedir. 2 adet pufu içerisinde yine hediye 16.500 TL kampanyadadır. Kullandığımız kumaşlar su itici kumaş olup şu şekilde ben size gösterebilirim. Şimdi bazı müşterilerimiz krem alacağım, çok seviyorum ama kirlenir mi diyor. Su dökülür, çay dökülür, kahve dökülür. Biz de müşterilerimizin özel şu şekilde göstereyim.
Bunu ister suda, ister kahvede, ister çayda bu şekilde ilk etapta suyumuz, sıvımız akar gider ve leke tutmaz, silinebilir kumaştır. Bu da müşterilerimiz için krem tonlarında, açık tonlarda kullanabilmesi için çok kullanışlı su itici kumaşımız müşterilerimize tavsiye ediyorum.
Tabii bu rengin dışında farklı renklerimiz de var sanıyorum.
Tabii tüm modellerimizde farklı renk seçeneklerimiz mevcut. Bunun içerisinde yine cappuccino, gri, antrasit tonlarında çalışabiliyoruz.
Evet, burada X-Line takımlar dışında ben salıncaklar da görüyorum. Şöyle salıncakları da geçelim isterseniz. Onlar da çok şık görünüyorlar. Salıncağımızın özellikleri nelerdir?
Şimdi salıncaklarımızda fiyatlarımız, makrome fındık modellerimiz 3500 TL'den başlıyor. Bu incir modelimiz diye geçer. Dış kaplaması, yani içi metaldir, dış kaplaması rattan diye geçer. İncir modelimizin benim en çok sevdiğim tarafı arka tarafının açık olması ve her yerde bulunmayan bize özel bir çalışmadır aslında. Arka tarafının açık olması müşterilerimiz oturduğunda arkası biraz daha böyle ferah, rahatlatacak şekilde oluyor ve iç derinliğinin de özellikle oturumu kolay ve rahat, konforlu oluyor. Bu da incir modelimizde çok tercih edilen modelimiz diyebilirim. Bu da şezlong modelimiz diye geçer. Bu model benim yine trend modellerimden bir tanesi. Diğer salıncakların haricinde bu salıncağın en önemli kısmı bu salıncakta uzanarak oturabiliyorsunuz.
Havanur Hanım yanımızda. Şöyle bir detayları da sizden alalım efendim.
Şu anda bulunan salıncak modellerine nazaran diğerlerinden çok daha farklı bir modelimiz bu. Gördüğünüz üzere de ayakları uzatılabilen bir ürün modeli. Yani bunun konforunu diğer salıncaklara nazaran çok daha farklı alıyorsunuz. Yani diğerlerinde komple bir oturma, sallanma hissiyatı alırken bunda yatma hissiyatı alıyorsunuz. Yani benim tabirimle aslında bu bir terapi koltuğu benim gözümde ve vermiş olduğu haz da gayet diğerlerine göre çok daha farklı. Gözlerinizi kapatıp sadece huzuru bulmak için burada vakit geçirebilirsiniz diyebilirim.
Evet, bunu da.
Ve şöyle yapalım. Öncelikle siz de deneyelim.
Evet, bunu paket yapabiliyor muyuz? Ben bir zahmet paket yapalım. Bunu ben bir götüreyim.
Yani hiçbir ürünümüzü teşhirden, burada kullanılan, gösterilen ürünlerden vermiyoruz.
Yalnız
Siz bunu beğendiğiniz takdirde depomuzdan yenisini paketli halinde teslimatını yapıyoruz. Ahşaplarda fırınlanmış gürgen ağacından yapıyoruz. İmalatını kendi imalathanelerimizde yaptığımız için ölçüye özel de yapabiliyoruz. Standart ölçülerimizde işte bizim modelimiz eğer 180'likse biz bunu müşterimizin balkonuna göre 170'lik, 160'lık veya 140'lık olarak ayarlayabiliyoruz. Tekliler, üçlüler, masalarımız standardında 70'e 120'dir ama müşterimizin isteğine göre yine 80'e 140, 80'e 150'ye kadar da masamızı ahşapta büyütebiliyoruz.
Aynı zamanda ahşabımızın meşe rengi, ceviz rengi, açık tonlarda, koyu tonlarda, siyah veya işte kahverengi tonlarında da ahşabı boyasını da kendi boyahanelerimizde yine boyayabiliyoruz. Döşeme olarak da sizlere bahsetmek istediğim 4 düğmeli, 2 düğmeli, çımalı, fitilli, motifli bunları da müşterilerimiz isteğine göre yapabiliyoruz. Tabii bu esnada müşterilerimiz kendi isteğine göre renklerini de, döşemenin renklerini de seçebiliyor olacaklar. Kullandığımız süngeri de 32 danse yumuşak veya sert sünger olarak müşterilerimiz yine bunu bize belirtilerek tekrardan bir imalatını yapacağımız şekilde olacak.
Evet, Havanur Hanım, yine çok şık bir model görüyorum ben. Bu hangi modelimizdir? Özellikleri nelerdir modelin?
Bu modelimizin ismi X-Line model olarak geçmektedir. Takım içeriği bir adet üçlü, iki adet tekli, masası ve iki pufu bulunmaktadır. Fiyat ve performans olarak en üst düzeylerde olan modellerimizden bir tanesidir. Özellikle masamız ve kol kısımlarımızı özel üretim olarak yapıyoruz. İki renk tonu olarak da çalışabiliyoruz. Koyu ve açık olmak üzere. Ekstra içerisinde puflarımız var ve bu takımın bir parçası ne çıkartılabilir ne de eklenebilir. İki adet hediyeli puflarımız bulunmakta. Konforlu bir üründür. Temizliği kolaydır. Keten kumaşlar kullanılmaktadır. Bolca renk seçenekleri mevcuttur ve görüntüsüne nazaran fiyat ve performans olarak çok çok daha makul bir üründür. Hizmet vermiş olduğumuz sektör açısından baktığımız zaman özetlediğimizde bahçe ve balkon gruplarında hizmet veriyoruz. Sunmuş olduğumuz ahşap gruplarımız, rattan gruplarımız, alüminyum gruplarımız ve metal gruplarımız olmak üzere her bütçeye, her balkona uygun modellerimiz bulunmakta. Nasıl ki ahşaplarımızda ölçüye göre yapabiliyoruz. Rattanlarımızda ölçüye göre masa uygulaması yapabiliyoruz. Tüm müşterilerimizi mağazamıza bekliyoruz. Yerimiz Lovelet AVM 2. katta.